Bugün üç D'ye girdim. Kitapçık bende yok. Kitapçığı topluyorlar. Şimdi genel olarak bir yorum yapsam Türkçe'ye derdim ki iyi yani. Türkçe'de bir zorluk yoktu ama deyim olsun mesela. Başka nerede zorlanmıştım? Yani altı çizili sözcük vardı, orada zorlandım. Sosyal, bence zordu sosyal. Böyle çelişkili cevaplar arasında kalabilirdin. Tarihte öyleydi. Felsefe de öyleydi bence, bilgi vardı felsefede. Tarihte de bilgi vardı. Mesela o direkt e, kişi sormuş. Ben bilmediğim için yapamadım. Coğrafyayı hatırlayayım. Coğrafyada da bilgi vardı. Yani sosyal bilgi vardı. Matematikte bence ilk sorularda yani çok mu uzun anlatmış desem. Yani daha basit anlatabilirdi belki diye. Ama soruların zorluğu zor değildi yani. Uzun zamanlı olsa diyelim, sınava girmesen, bir test olarak çözsen, rahat olsan, zamansız olsan bence çözersin. Ee, ama son sorularda epey bir korktum. Artık ben zaten yetişmemeye falan başladı. Geometriye girdim zaten, son böyle on beş dakikalara kalınca geometri olarak panik oluyorsunuz. Bir de biliyorsunuz ya, o kitapçık biraz şey oluyor. Geometri kitapları, geometri soruları biraz ciddi oluyor. Bir de iki üç tanesi galiba sözeldi geometrilerin. Diğerleri şekilliydi. Kolay da olsa o anki panikle zor gibi geliyor. Yani o yüzden geometri alanından son iki denemedir özde bir olsun, üçte olsun az işaretledim. Biraz sana geometriye eğilmem gerekiyor. Fen kısmında bilgiydi ya. Fen kısmında bence bilmen gereken. Hani fene çalışmış birinin yapabileceği sorulardı bence. Hani özet bakılarak hani çözebilecek bir şey değildi. Hani şey yapıyoruz ya, işte özet bakıyoruz, geçiyoruz. Hani bazen sınava son on gün kala işte özet dinleyip geçiyoruz. Öyle değil bence. Fenden boşum yok. Sosyalden var. İki tane, üç tane vardı belki. Türkçeden yok. Ee, matematikten var ama geometri kısmında hele. Matematikte de var bence, geometride de var. Var var. Böyleydi genel olarak. Çok başka konuşabilecek bir şey yok. Ee, uzun tutmaya da gerek yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı e, unutmayın.